Ha, bebek de kaydı. Kızım oradan çıkılmaz. Bak oradan çıkılmaz kızım. Oradan çıkarsan düşersin, düşersin, öyle düşersin. Uf olursun, uf olursun. Merdivenlerden. Merdivenlerden çık. Hadi aşağı in. Yavaş yavaş. Hadi. Ağzına katma. Ağzına katma onu. E. E o kızım. Babacığım. Bak abi diyor kum doldurak. Hadi gel şişelere kum doldur. Bak orada boş şişeler var ya, ona kum doldurun aşkım. Hadi. Kızım. Babacığım.
Bu kapaklardan da
Çekil oradan. Abla kayacakmış. Çekil kızım. Kızım çekil çekil çekil. Hoppala. Oradan çıkma ama çıkma. Hadi sen de merdivenden çık. Babacığım. Kızım. Aşkım. Ömrüm. Babacığım. Sevdiğim. Bir tanem. Bebeğim. Allah'ım çok şükür. Amin.